Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ee, yine öğretmen atamalarıyla ilgili önemli paylaşımlar var arkadaşlarım. Sosyal medyada olsun, haber kanallarında olsun. Şimdi bu sefer son gündemde e, şöyle bir durum ortaya çıkmış. Kabine toplantısı için sunulacak M E B raporlarıyla ilgili arkadaşlarım. Bu son haberler. Rapor içeriğinde iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları toplam emekli öğretmen sayısı, yapımı devam eden ve Eylül ayına yetişmesi muhtemel okul sayısı, mülakat, e, ve arkadaşlarım sayı, yani muhtemel öğretmen atamasındaki sayı, güncellenen müfredat ve Ö M K yani Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili bir rapor sunulacakmış kabineye arkadaşlarım. Bununla ilgili birkaç e, haber gördüm. Yine sosyal medya platformlarında da e, bu tip bir rapordan bahsedildiği söyleniyor arkadaşlarım. Yani kabine toplantısında öğretmen atamaları gündem maddelerinden biri olacak belli. Ee, tekrardan arkadaşlarım söylüyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, emekli öğretmen sayısı. Şimdi bu ne demek oluyor? Birazcık açacak olursak arkadaşlarım, e, öğretmen atamalarında emekli olacak sayıyla emekli olmuş öğretmen sayısı da çok önemli arkadaşlarım. O yüzden iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları emekli öğretmen sayısı e, yine göz önünde bulundurulacak. Yapımı devam eden ve Eylül ayına yetişmesi muhtemel okul sayısı arkadaşlarım yine öğretmen atamalarında önemli bir faktör olarak karşımıza çıkacak. Önümüzdeki sene yapımı e, bitecek okullar ve bu okullara duyulan arkadaşlarım öğretmen ihtiyacı yine gündem maddelerinden biri olacağı söyleniyor. Mülakat yine arkadaşlarım e, Milli Eğitim Bakanlığı raporlarında mülakat olduğu söyleniyor. Mülakatla ilgili hala da kesin bir e, netice yok. Evet arkadaşlar, onun dışında e, muhtemel sayı, sayıyla ilgili de muhtemelen arkadaşlarım gündeme gelecek kabinede. Artık inşallah güzel bir sayı, güzel bir kontenjan gelir diye düşünüyoruz arkadaşlarım. İyi bir öğretmen atama sayısı e, gelir diye inşallah temennimiz o yönde arkadaşlarım. Güncellenen müfredat, biliyorsunuz ki arkadaşlarım müfredatta da güncelleme olacak. Önümüzdeki seneden itibaren iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı itibariyle arkadaşlarım müfredatta da güncelleme olacak ve zannedersem dokuzuncu sınıflarda arkadaşlarım lise grubunda dokuzuncu sınıflarda yeni müfredata göre bir eğitim programı dizayn edilecek.
Ö M K dediğimiz Öğretmenlik Meslek Kanunu arkadaşlarım yine gündem maddelerinden biri olacak. E, kabine toplantısı için sunulacak M E P raporlarında arkadaşlarım raporun içeriği bu şekilde olduğu söyleniyor. E, dediğimiz gibi önümüzdeki kabinede inşallah öğretmen atamalarıyla ilgili arkadaşlarım, e, bir gündem oluşacak ve hemen sonrasında da inşallah bir gelişme olmasını bekliyoruz arkadaşlar. E, son gelen haberler de bu şekilde arkadaşlarım. Eğitim gündemimiz bu şekilde. Eğitim gündemi sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlarım. Abone olun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.